Herkese merhabalar. Mükellef'in sunduğu Swipeline Podcast'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki Mükellef tek tuşla Amerika'da, İngiltere ve Türkiye'de şirket kurmanızı sağlayan yerli bir girişimimiz. Bugün yanımızda Nazım Salur var. Getir'in kurucu ortaklarından. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Nazım Bey.
Ee, hızlıca şeyi sormak istiyorum. Sizin şu an ana çekirdekteki iş hız ve bu hızı uygulamaktaki en büyük problem ne? Şu an sizin en zorlandığınız konu ne? Getir'deki operasyonda.
Çok hızlı girdik biz de. <laughs>
Ee, çok büyük bir problemimiz yok. Günlük problemlerimiz var ama e, yurt dışı işindeki en önemli problemimiz yeterince hızlı işe insan almak.
Hmm.
Ee, yani talep daha fazla ama tabii ki organizasyonu kurup insanları almak, eğitmek bir zaman alıyor.
Hı hı.
O işi keşke daha hızlı yapabilsek. Türkiye'de e, günlük sorunlarımız oluyor ama büyük bir sorunumuz yok.
Hı hı.
E, Türkiye'deki iş daha oturmuş bir iş ama tabii şöyle şeyler olur bizim işte. İşte biraz yağmur yağar, biraz havada bir değişiklik olur. Birden talep yüzde otuz kırk artabilir.
Hmm.
E, ama biz hemen o talebe karşı yüzde otuz sokağa yeni insan koyamayız.
Tabii.
Bu pek mümkün değil. Bazen işte bekleme süreleri oluyor veya az da olsa müşteriye hizmet edemediğimiz, şu an kuryemiz yok dediğimiz gibi durumlar oluyor. Orada da müşteri kızıyor bize.
<laughs>
Ama e, biraz anlayışlı olmalarını rica ediyoruz.
Ama biz alıştık bu hıza. O yüzden.
Amacımız tabii ki e, herkese her zaman hizmet etmek ama arada bir bu işler aksam, aksıyor yani.
Anladım.
Aksamaması imkansız yani.
Her zaman lojistik daha büyük problemdir gibi ben hissetmiştim.
Hı hı.
Çünkü sizin işte perakende operasyonu çok büyük olan ve yine devasa bir lojistik e, gücü olan bir teknoloji şirketisiniz. Ve ben teknolojide hiçbir sıkıntı yaşadığınızı düşünmüyordum. İnsan kaynakları da en son Serhat Bey üç bin kişi olduğunuzu söyledi. Motokurye hariç değil mi bu?
Evet.
Yani ama hala işe alımda en büyük problem yaşanıyor. Sanırım Türkiye'deki, belki de dünyadaki en büyük e, sorunlardan da biri bu olabilir. Peki e, yatırımcı ilgisini konuşmayı çok istiyoruz. Çünkü e, bir milyar dolara yakın para topladınız. Geçtiğimiz, hatta geçtiğimiz bile değil, iki bin yirmi birde.
Evet.
E, ve çok hızlı turlar kapatıldı, çok yüksek meblağlarda. Ve hatta sanırım siz şöyle de söylüyorsunuz. E, kapı kapı dolaşmıyorsunuz. Siz pitch deck yaptığınız bir webinarınız, sunumunuz var ve yatırımcılar oraya geliyor, ilgilenenler. Bu yatırımcı ilgisi neden bu kadar fazla ve nasıl bu kadar büyük paralar toplanabiliyor?
Şimdi öncesini söyleyeyim. Böyle değildi bu iş.
Hmm.
Bu iş hep böyle değildi.
Doğru.
Bu yatırımcı girişimci ilişkisinde çoğunlukla girişimci yatırımcının peşinde koşar. Para daha kısıtlıdır. Girişimcilerin sayısı daha fazladır. Ee, bu böyle olur. Bizde de bu ilk yıllarda böyleydi. Fakat sonra bir, her işin bir e, kırılma noktası oluyor. O kırılma noktasını geçer, geçerseniz, yani sizin işiniz dünya çapında E, büyüme ihtimali bir, olan bir iş olarak adlandırıldığında yatırım, e, yatırımcılar tarafından ne oluyor? E, çok fazla yatırımcı aynı şirkete ilgi duyuyor. E siz de bunların hepsinden yatırım alacak durumunuz yok.
Hı hı.
Yani biz kim ne verirse versin deyip şirketi satmak istemiyoruz. Diyelim ki şu kadar para e, alacağız ve onun karşılığında da şundan daha fazla hisse vermek istemiyoruz.
Hı hı.
Çünkü şirketin de hala e, önemli bir şeyinin bizde kalmasını istiyoruz.
Tabii.
Dolayısıyla orada hani diyelim ki biz para e, raise ediyoruz ama on milyar dolar talep oldu diye ben on milyar dolar alacak değilim şirkete.
Yok. Her zaman plan var zaten.
Şirketi verecek değilim yani.
Hı hı.
Dolayısıyla ne lazımsa diyelim ki önümüzdeki bir iki yıl için o kadarını alıyoruz. Dışarıda da adam kalıyor.
Havalı hissediyor musunuz? Peki bu aslında daha önce yaşamamış şeyleri yaşamış olduğunuz için ekipçe.
Ya havalı değil de bir, bir farklı bir mutluluk oluyor orada.
Ne güzel.
Çünkü hani uğraşıp beş on milyon doları raise etmeye uğraşıp işte direklerden dönerken üç beş yıl evvel şimdi işte millet para vermek istiyor.
Hı hı.
Yerimiz yok diyorsun falan.
Hı hı.
Çok güzel.
E, hoş bir duygu yani. <laughs> Tabii.
Çok iyiymiş. Vallahi yani biz bile bu kadar mutlu oluyorsak haberler aktarırken sizin o gururunuz da e, kesin daha fazladır.
Hı.
Aynen öyle. Şimdi şey, sekiz ülkede var Getir.
Evet.
dokuz Amerika olacak.
Evet.
Bunu biliyoruz. E, Yıl sonuna kadar da üç şehir olacağını duyduk.
Evet.
Bununla ilgili nedir durumlar? Ne zaman orada başlayacak az- faaliyet az çok belli mi?
E, Kasım ayında e, Chicago başlayacak.
Kasım'da. Hı hı.
E, ardından da New York ve Boston başlayacak işte. Aralık bitmeden üçünde de faal oluruz. İlki Chicago.
Aa, ben sanki hep New York'ta başlarmış gibi insan hissediyor değil mi?
Bana da öyle geldi. Çünkü hep en kalabalık, en kaos
Neden Chicago?
Neden olmasın?
başlamıştı.
Ama şimdi oh, <laughs> ama böyle dönmez ki sohbet. Yani tabii ki neden olmasın ama e, hep daha kaotik, e, trafik problemi olan, beyaz yakanın çok olduğu ve nüfusu kalabalık yerlerde açılıyordunuz ilk.
Hı hı.
Gerçi çok da Amerika'yı biliyormuş gibi konuşma. Belki Chicago da New York'tan aynı keza soruna sahip ama e,
Ni, e, Chicago'da küçük bir New York aslında.
öyle mi? Heh,
E, o da kalabalık, trafik problemi olan bir yer.
anladım.
Çok sayıda e, yüksek binası olan bir yer.
Hmm.
Dolayısıyla yani bizim işe uygunluk açısından uygun bir yer. Ya birkaç hafta arayla açacağız canım.
Aynen anladım.
Şey değil. Yani neticede gidiyoruz, emlak bakıyoruz biz bu işe uygun.
Hı hı.
Oradaki emlak e, işi biraz daha hızlı gittiği için önce Chicago'yu açıyoruz.
Ha, tabii.
Yani New York'ta emlak bulmak biraz daha zor.
Anladım anladım.
Biraz daha zaman alıyor. New York'ta daha çabuk bulsaydık New York'u önce açardık.
Anladım. Ya orada şimdi çok büyük oyuncular var. Ee, onların elbette izlediğinizden eminim onların hareketlerini uzun zamandır. Ee, onların deneyimlerinden kendinize edindiğiniz bunu yapalım bunu yapmayalım dediğiniz bir şey var mı? Özellikle Go, GoPuff sanırım şu an Amerika'daki en büyüklerden biri gibi düşünüyorum.
Kim o büyük oyuncular? Ee, çok doğru düşünmüyorsun.
Öyle mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
<laughs> GoPuff bir oyuncu.
Aha.
Ee, fena bir oyuncu da değil.
O da eşit zamanda.
Çok büyük değil ama yani sipariş sayılarına falan baktığımızda e, Getir'e göre çok daha büyük değil.
Hı hı. Hı.
Onu söyleyeyim.
Hı. Çok iyi.
Ee, ama onlar da epey zamandır var. İş modelimiz aynı değil. Onlar yarım saat kırk beş dakikada mal getiren bir iş modeline sahipler.
Hı hı.
Biz on dakikada mal getireceğiz yaklaşık.
Hı hı.
Dolayısıyla kısmen rakibimiz olmakla birlikte direkt rakibimiz değil.
Anladım. Gorillas mı biraz daha direkt rakip oluyor peki? Amerika pazarı için konuşmuyorum, genel olarak konuşuyorum.
Ee,
Avrupa'da ikiniz de aynı dönemde hızlı koşmaya başladığınız için.
on dakika civarında iş yapan herkes bir tarafından rakibimiz.
Anladım.
Tabii ki yani e, küçük veya e, büyük veya orta boy şirket olsun.
Hı hı.
Ama şöyle söyleyeyim, e, yani bu işin en yoğun e, sipariş sayısını yapan, en çok indirme sayısına e, sahip şirket biziz.
Ha, çok iyi.
Yani Sifted diye bir yayın var.
Tabii. Hı hı.
E, orada geçen gün bir şey yaptılar. Avrupa'daki download sayıları. Biz yılbaşından beri yedi nokta yedi milyon download almışız Avrupa'da.
Gördük.
Onların kayıtlarına göre. İkinci e, firma dokuz yüz binlerde.
Exit tabii ki soracağız. Ama exit stratejinizi merak ediyoruz. Yani çok satasınız yok gibi de hissediyoruz.
Hı.
Ee, I P O mudur bunun şeyi? Ee, sizin stratejiniz nedir tam olarak?
Exit lafı çok sevdiğim bir laf değil benim.
Değil mi?
Benim kendim,
Hı.
kendim için. Ama exit e, şöyle bizim gibi şirketlerin içinde e, şu imkanın olması lazım. Bizim içeride on yedi civarında fon var. Ee, çalışanlarımızın ortaklıkları var, eş dosttan ortak olanlar var. Yani yüzlerce ortağımız var bizim aslında Getir'de.
Hı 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 hı.
Tamam, yani büyük hissedar biz olsak da kurucular. Şimdi bu insanların hepsinin burada önümüzdeki yirmi otuz sene ortak kalma zorunlulukları yok.
Kesinlikle.
Diyelim ki üç beş sene sonra çıkmak isterlerse, paralarını başka bir alana kaydırmak isterlerse bu insanların o imkana sahip olması lazım. Dolayısıyla bir exit stratejisini yatırımcılarımıza vermemiz lazım.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, bunun da uzun vadedeki en sağlıklı yolu halka açılmak, I P O yapmak.
Aynen.
Hı hı.
I P O yaptığında isteyen kalır, isteyen çıkar, isteyen kısmen çıkar, isteyen tekrar hisse alır. Her gün borsada işlem gören bir iş haline geliyorsun.
Evet.
Ee, doğalı I P O. Ee, ama biz hani biz kurucular olarak, ben e, işin e, e, ilk fikir babası olarak ben çok uzun yıllar hani e, bir mani olmazsa hayatımızda bunu devam ettirmek istiyorum.
Devam ettirmek istiyoruz. Peki bu neyi doğuruyor bize? Bu uzun süre hayatımızda olacak Getir ve zaten bir taksi içine dahil oldu. Bir super app oluyor aslına bakarsan. Ama bir N on bir gerçeği var. Şu an stratejik bir yatırımınız var. Moov gerçeği var. Bu ürünlerle veya hizmetlerle nasıl entegrasyon göreceğiz ve hani Getir uzun süre hayatımızda olacak.
Başka nasıl olacak? Başka nasıl renklerde veya hizmetlerde olacak?
İşte çok hizmet veren bir uygulama olacak Getir Türkiye'de.
Olacak değil mi?
Yavaş yavaş ekliyoruz işte, şu anda altı tane hizmet İstanbul'da var. Bu yedi sekiz işte Moov e, işi e, tamamlansın inşallah.
Hı.
Zaman içinde onu da göreceksiniz orada.
Hı hı.
İçeride göreceğiz.
E, yani e, tabii dışarıda e, yani bir taksi nasıl hem kendisi bir aplikasyon hem Getir'de var.
Hı hı. Hı hı.
Moov da öyle olacak. Hem kendi olacak.
Vallahi biz bir taksiyi sildik.
Hı?
<laughs> Biz bir taksiyi sildik artık yani.
Yani Getir'den söylüyorsunuz
Getir'den kullanıyoruz.
Çok daha rahat oldu yani.
yani.
E tabii Getir üzerinden getirmek.
Peki tamam yani e, ama hani oradan kullanmak isteyen de oradan kullanabilir.
Ekstra bir şey olacak mı? Yani biz çünkü bunun hakkında bir video hazırladık ve atıp tuttuk yani. Belki şunlar olabilir diye yorum yapmak istedi canımız, heyecanlandık ve
Yani hani onları sanki ben söylemişim gibi yayınlama yani orada, anladın mı?
hayır canım asla, biz çoktan yayınladık bunu.
Attık.
Güzeldi, herkes izledi.
Ne peki, neleri yapmamı istiyorsun söyle. Aklıma yatarsa belki yaparız.
Yani daha e, insanlar harçlık kazanabileceği modeller, yani getirin başka third party insanlar demek de yanlış bir cümle oluyor sanırım ama başka insanların, sizin bordronuzda olmayan insanların siparişi görüp gerek Moov arabasıyla gerek herhangi bir scooter'la e, depodan alıp götürmesi fena olmaz.
Hmm.
Move'da e, bir takım kampanyalar yine fena olmaz gibi şeyler söylemiştik biz. Naçizane tamamen kendi yorumumuz.
Tamam. Okey.
E, bakalım mı?
Bakalım. Yani e, onu bir seyredeyim ben.
<laughs>
Mantıklı olanları yaparız belki.
Aa, tamam peki.
Peki bu şu anki Getir içerisinde Getir Büyük var. Ondan sonra bir taksi zaten var bildiğimiz gibi. Ee, Getir Su var. Bunlar yurt dışında da var mı veya olacak mı?
Yurt dışında sadece Getir'in on dakika modeli var.
Şu an sadece Getir.
Sonrası için.
Sonrası için Getir'in belki bir iki hizmeti daha bazı ülkelerde olabilir. Bazılarında sadece Getir'in on dakika modeli olacaktır.
Hı hı.
O, o ülkedeki rekabet koşullarına bağlı. Yani mesela biz yemek işine İngiltere'de girmeyi düşünmüyoruz.
Hmm.
Hı hı.
Zaten dört tane kuvvetli oyuncu var. Yani ben girip de orada beşinci oyuncu olmak için e, sıfırdan başlayıp o işe girmek doğru olmaz.
Hı hı. Hmm.
E, yani bir boşluk varsa veya daha iyi bir hizmet yapacağımızı düşünüyorsak e, veya işte bir oyuncu, iki oyuncu vardır. Yani iki veya üçüncüye de yer olduğunu düşünüyorsak bu hizmetleri o ülkelerde zaman içinde e, devreye alabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu an için öyle bir plan yok. Şu an amacımız gittiğimiz ülkelerde kuvvetli bir şekilde on dakika modelini yaygınlaştırmak.
Hı hı.
Peki tam tersi gerçekleşir mi?
Hı hı.
Çünkü işte İngiltere'ye baktığımızda alkol satışı da var. Belki öbür bir yerde ecza, yani ilaç ürünleri de olur. E, oranın regüle şeyine bağlı.
Evet. İngiltere'de var eczane ürünleri.
Orada var mı? Heh.
Tamam.
E, burayla ilgili herhangi bir konuşmanız var mı gerekli mercilerle? Hani bunları Türkiye'de de sağlamak için.
Hem evet hem hayır.
Hmm.
Yani burada çünkü e, e, şey olarak e, yani alkol satışı e, siyasi bir konu aynı zamanda. Yani biraz şey konusu, e, biraz da sağlık konusu, biraz da siyasi tarafı var.
Hmm. Doğru doğru. Hı hı.
Dolayısıyla biz hani siyasi konulara çok girmek istemiyoruz.
Hı hı.
E, bu arada alkol satışı ile ilgili sadece bizde değil, başka ülkelerde de çeşitli kısıtlamalar var.
Öyle mi?
Evet, yani tamamen yasak olmasa da belli günlerde veya belli saatlerde satışlar yasak. Belli yaş gruplarına yasak.
Hı hı. Hı hı.
Bazı ülkelerde yine eczane ürünlerine kısıtlamalar var. Bazı ülkelerde sigara ürünlerine satış kısıtlaması var.
Anladım. Her ülkenin kendi.
Bazılarında hepsi serbest, bazılarında bazıları serbest falan. Yani bu,
Aslında şey gibi yani sizin bunun için bir talep ve regülasyon oluşturma gibi bir aksiyonunuz yok ama olursa zaten sağlarız gibi mi? Yoksa?
yani şöyle, biz tabii müşterinin e, hizmetinde bir işiz.
Hı hı.
Yani müşterinin kendi gidip almak istemediği şeyi kapısına götürme işi bizim işimiz.
Tabii.
Dolayısıyla burada legal olan ve yapabileceğimiz işlerde müşterinin kapısına başka ürünleri götürmek e, mümkün olur.
Anladım. Peki.
Ama yani bunun için hani gidip de bir e, siyasi kampanya falan yürütmeyeceğiz.
Hı hı.
Anladım. Ee, müşteri demişken şeyi merak ediyorum. Tam pandemi öncesi Mart iki bin yirmide siz e, Getir bir seçenek başlığıyla bir açıklama yapıyorsunuz. Kendi gayet samimice bir e, yazı yayınlıyorsunuz. Orada kısaca müşterilerin bazı e, istekleri, şikayetleri oluyor diyelim. Şikayetleri ne denir ona?
Şikayetleri var. Peki.
Şikayet diyelim.
Şikayetleri olur müşterinin.
Aynen hani e, minimum sepet tutarı olması, neden ücret, getirme ücreti var vesaire gibi ya da mağazalardakinden neden daha pahalı gibi siz de gayet güzel açıklıyorsunuz.
Haklıdır da çoğunda. Hı. Hı hı.
Ve bunun bir seçenek, aslında biraz da lüks olduğundan bahsediyorsunuz.
Hı hı.
Fakat her ne kadar sizi pandemi yaratmamış olsa da pandemi ciddi bir hız kazandırdı. Ve açıkçası bizim normamız haline, alışveriş normamız haline geldi eskiden lüksken. Siz böyle düşünüyor musunuz? Bunun bir alışveriş normali haline geldiğini düşünüyor musunuz Getir'in?
Belli e, demografi için belki evet.
Hı.
Yani çok dışarı çıkmak istemeyen, hayatını e, bir masanın e, veya bir odanın içinden yaşamayı tercih eden insanlar için tabii ki hiç çıkmak istemiyorlar.
Hı. Hı hı.
Biz veya bizim benzerimiz uygulamalar e, hayat kurtarıcı.
Anladım.
Ama ben hani bu, bunların oranı düşüktür toplumda.
Hı hı.
İnsanlar e, büyük çoğunluğu, yani yüzde doksandan fazlası toplumun e, multi mode diyeceğim şekilde kullanır.
Hı hı.
Yani insanların mesela e, evet evet yani şimdi insanların e, market ürünleri alışverişi aslında şöyle.
Eve, eve yürürken marketten alır. Gece bir saat alınca.
yedi sekiz hatta on tane değişik mecradan alıyorlar.
Hı hı.
Yani eğer bir yani çocuklu bir aile ise mesela dört beş kişilik şöyle oluyor yani bizden de alıyor ama süpermarket zincirine de gidiyor, discounter'a da gidiyor, mahalledeki kurulan haftalık pazara da gidiyor.
Doğru.
İşte belli şeyleri mahallenin manavından, belli şeyleri mahallenin kasabından alıyor.
Hı hı.
Ama bizden de alıyor et. Ama işte pirzola alacaksa oradan almayı tercih ediyor.
Doğru doğru. Artık aynı şikayetler herhalde.
Yani işte anlatabiliyor muyum? Böyle işte yufkacı var mahallede, ona ayrıca gidiyor falan.
Hı hı. Tabii tabii.
Bu, bu böyle bir şey. Yani böyle bir, bir tane yer, yani bakın hani süpermarket zincirleri elli yılı aşkındır var hayatımızda.
Tabii.
Ve süpermarketin amacı da zaten bir gittiğin yerden her şeyi almaktır.
Hı hı.
Ama bu hiçbir zaman süpermarketler de yaşamaya devam etti, büyüdüler ama hiçbir zaman dükkanlar ölmedi.
Böyle gerçekleşmiyor. Evet. Sinema ve televizyon ilişkisi gibi
Hı hı. Hı hı.
Yani burada beraber yaşadılar.
aslında. Evet. Sanırım daha fazla aynı talep.
Beraber yaşayacağız biz de. Yani anlatabiliyor muyum?
Yok yok, şey gibi düşünmedim. Normal derken bir parçası haline gelmiş. Aslında aynı yerdeymişiz. Yani o bitti, o bitti gibi değil.
Bir seçenek aslında getir. Hala bir seçenek. Yani ama o seçeneği nüfusun yüzde üçü beşi kendine tek seçenek diye belirliyorsa e, o da bizim için okey.
Ha. Kimler sahiplenirse. A- aynı şikayetler, talepler devam etmiyordur gibi hissediyorum o zaman.
Ne mutlu.
O şikayet tam neyin üstüneydi?
Hep
Fiyat üstüne miydi? E, hatırlamıyorum.
hem neden getirim ücreti var, hem neden mağazadan daha pahalı, hem neden minimum sepet tutarı falan.
Ha.
Siz çok iyi bu arada açıklamıştınız. Ben acaba hala var mıdır? Çünkü insanlar çok çok daha benimsedi diye soruyorum merakımdan.
E, ya şöyle şimdi buradaki değere bakmak lazım. Yani yaratılan değer doğru fiyatla mı, ucuz mu, pahalı mı? Şöyle bir şey var. Bir kere hani gidip dükkana kendin almakla sen hayatına devam ederken başka birinin o işi yapmasını aynı fiyattan fiyatlamak insaflı bir yaklaşım değil.
Kesinlikle.
Yani bu motosiklet su yakmıyor.
Evet.
Oradaki çocuk da dernekte çalışmıyor. Onun da bir para kazanması lazım. E bu dükkanları da bize bedava vermiyorlar. Kira ödeyeceğiz.
Evet evet.
Buzdolabı da elektrik yakıyor filan.
Çok okey.
Yani şimdi bu para bir yerden çıkacak.
Hı hı.
Hı hı.
Hani böyle e, free bir şey yok aslında.
Tamam evet tamam tamam.
Hani free bir şey geçici olarak olabilir. Sana bir e, alıştırmak için bir iki kere olabilir ama arada bir indirim olabilir.
Hı hı.
Ama neticede şu var. Hani biz bütün diğer alternatifler yok olup da biz tek olsak pahalısın diye şikayet edebilirsin.
Tamam. Anladım.
Evet.
O zaman bir zahmet kalkacaksın, gideceksin, oradan alacaksın. Ki al, oraya da git, o da yaşayacak. Anlatabiliyor muyum? Ama beni istiyorsan e ben ne yapayım yani, resmi her şeyi kanuni haklarıyla e, çalışanlarıyla bir iş yapıyoruz.
Anladım anladım.
Hı hı.
Tamam evet evet.
E, o çocuk ne yapacak? Taş mı yiyecek yani?
Tamam anladım.
Anlatabiliyor muyum? Kurye ne yapsın?
O çocuk demişken,
Kurye demişken.
Aha.
e, aynen o çocuk demişken o çocuğa bir gelmek istiyorum. Son zamanlarda dikkatimi çok sıklıkla bir şey çekti. Vigo. Vigo ile bir organik bağ var mı? Çünkü e, eve gelen şeyde de görüyorum ben, arkadaşlarda da görüyorum. Özellikle motor Vigo ama ceket Getir oluyor. Yani Eğer sadece bir third party ise Hı hı.
E, Vigo'yla bizim bayilerimiz çalışıyor yoğun olarak. Başka firmalar da çalışıyor.
Hı hı.
E, Vigo'yu kuranlar da eski Getir çalışanı.
Evet,
İki,
Öyle mi?
öyleler. İşte o yüzden merak ediyoruz.
evet, evet,
A!
Ufak bir yatırım ve organik bağ var mı yoksa sadece third party kullandığınız bir hizmet mi?
evet. Yani third party kullandığımız bir hizmet. O oranın yönetimi de o iki arkadaşta. Sevdiğimiz arkadaşlar. Biz de
Tamam.
Hı hı.
e, o işin başarılı olmasını isteriz. Çünkü e, bayiler üstünden çalışıyoruz biz.
Pekala.
E, bayilerimizin hem kendi e, kadrolarında insanlar var, hem e, esnaf kurye diye bir model var. Öyle çalışan insanlar var. Hem de geçici olarak e, bu tarz e, firmalardan temin et, hizmet e, almak istiyorlar.
Hizmet var. Anladım.
Bir kısım yemek e, işindeki insanlar da istiyor. Dolayısıyla yani Vigo'yu seviyoruz biz.
Hı hı. Şey, e, akılda bazı şeyler, modeller oluşuyor ama gelir modelleri neler? Yani bir komisyon vardır elbet. E, fiyat, yani mağazadaki üründen kazanılan. E, getirme ücreti var ama hiçbir şey kazandığınızı biz hesaplamaya çalıştık. Mümkün değil sizin bu pozitife geçmeniz.
Yok.
Başka ne bir şeyler olmalı bu şirketin ç- para kazanması için gibi hissediyoruz da.
E, şirketin bizim gibi işlerin para kazanması kolay değil.
Evet.
Belli ölçekte ve daha uzun vadede para kazanıyor iş. E, küçük ölçekte az sipariş sayısıyla para kazanmak mümkün değil.
Hı hı.
E, dolayısıyla bunu söyleyeyim. Bizim işimizin ilk açtığımız, diyelim ki e, birkaç yıl evvel açtığımız bölgelerde, depolardaki iş, iş e, işin unit ekonomisi vardır.
Hı hı.
Yani karlıdır oradaki işler.
Hı hı. Hı.
Ama yeni açtığımız yerler değildir.
Anladım.
Ama biz sürekli yeni yer açtığımız için, yeni şehirlere gittiğimiz için, aynı şehirlerde de yeni bölgeler açtığımız, depoların sayısını artırdığımız için yani e, o yeni açılan yerlerin bir e, meyve verme süresi var. Yani bu böyle salatalık değil, ekesin üç ayda bitsin, biraz
E tabii tabii tabii.
Hı hı.
meyve ağacı gibi.
Anladım.
E, bizim iş öyle bir iş.
Ekstra gelir modeli merak Mesela r- ha tamam.
Ama hani meyve veren bir ağaç. Onu biliyoruz. İlk diktiklerimizden meyve alıyoruz.
Raf parası veriyor muyum mesela ben Getir'de X ürünümü koymak için? Normal bir mağaza gibi, fiziki mağaza gibi.
Ya bunlar ticari şeyler yani.
Öyle şey. Ha.
Olabilir, olmayabilir.
Haberi yok.
Tamam peki.
Duruma göre <laughs> haberim yok değil.
<laughs>
<laughs>
Yani şimdi çok o, o detaylara girmeyelim ama e, ticari olarak neticede bir yerden yani para kazanmamız lazım bizim de.
Tabii. Tabii canım, yok, zaten
Kesinlikle.
Ee,
asla yerici bir şey olarak yani meraktan soruyoruz bir şey ekstra bir şey olmalı diye.
evet.
Getir Finans şu an sadece Getir hizmetlerin içinde olan bir şey mi?
Evet.
Yoksa biz sonra Getir Finans'ı yekten e, bir hizmet olarak kullanacak mıyız?
Getir Finans'la ilgili şu an söyleyecek bir şey yok.
Hı hı.
Yok mu? Ama ya
Ama
Proje
Nazım Beyciğim
takipte
proje
bir
kalmamız
ortaya
şeyler de
gerekiyor o zaman.
ama pro, e, lazım değil, lazım değil tabii, daha size
söylemeniz lazım değil mi? Ha, bize lazım en azından yani.
<chuckles>
lazım da yani proje e, ortaya çıktığında e, konuşmak lazım. Yani neticede orada
Pekala. O, o
Tamam.
tabii ki bir, bir projemiz olacak.
zaman da bir o zaman da bir geliriz. Hı hı.
Ee, var bir projemiz ve üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Uzun sürecek bir iş o. O işler kolay işler değil.
Kesinlikle.
Ama e, olduğunda hani tüketicinin beğenisini kazanacak e, bir e, hizmet olacağını düşünüyoruz.
Tamam.
İddiamız o. Yoksa hani one of many değil.
E, küçük bir şey bile mi yok söyleyeceğiniz?
Ha?
<laughs> Küçücük bir şey dahi mi yok yani?
Ya işte Getir'e yaraşır bir şey yapıcı, yapmayı hedefliyoruz.
Size zaten güzeli yaraşır da peki tamam, daha fazla uzatmayacağım.
Anlatabiliyor muyum? Yani ama biz şimdi yani Jack Jack firması değiliz.
Tamam.
Hı hı.
Tık firmasıyız. Yaptık demeyi seviyoruz.
Aa, güzelmiş, tamam.
Jack Jack yapacağız, edeceğiz. Yani çıksın iş,
Kabul ediyoruz.
Hı hı.
söyleriz.
Tamam.
Anlaştık. Ee, Yandex'in kurucusu orta şey arkadaşınız mı?
Evet, Arkadi.
Arkadaş arkadaşı yapar mı Nazım Beyciğim? Yengo Deli başladı.
Efendim?
İngiltere'ye girdiler bir de. Arkadaş arkadaş.
Hayır, o bizim e, ilk ba- e, başlangıçta ortağımızdı.
Bir taksi tarafında mı yoksa Getir
Hımm.
E, Getir'de ortağımızdı.
tarafında mı? Aa.
Kuruculardan biriydi. Sonra iki, yaklaşık iki yıl evvel o ortaklığı bitirdik. Biz hisselerini aldık. Ona, onun da ortaklık bittikten sonra kendisi e, benzer iş yapma hakkı doğdu.
Aa. Doğdu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hani orada bir e, sıkıntı yok şu anda.
Tabii tabii canım.
Ben ben her zaman çok seviyorum bu soruyu sormayı. Yani sizin yoğunluğunuzu, iş gücünüzü, stresinizi, yükünüzü tahmin edemiyorum. Ama bu, eee, yoğunluk, stres, sıkıntı, deşarj yönteminiz nedir? Siz nasıl keyifli hissediyorsunuz iş dışında? Nasıl kendinizi mutlu ediyorsunuz?
Hobiler neler?
Hobiler neler?
Hmm.
Veya var mı yani
<laughs> Var mı?
O hobiler kalmadı gibi son birkaç yıldır.
hobi şu an? Hı hı.
Var tabii hoşuma giden şeyler ama onları yapacak çok az zaman var. Ee, seyahatler kısa oluyor. Dinlenmek için genelde iki üç günlük.
Hı hı.
Hı hı.
Öyle bir yani ben son ne diyeyim? Son on senede hiç iki hafta üst üste tatil yapmadım mesela.
Ya. Ama hak ediyorsunuz Nazım Beyciğim.
Öyle bir, hak ediyorum ama hayır gitsek de bizim cep telefonu açık olunca işte
Yapmayın bunu. Tabii.
Hı hı.
dashboard açık falan bakıyoruz, ediyoruz. Yani hayat akıyor. Şu an herkes herkes connected olduğu için yani vücudan bir yere gitmen tatile gittiğin anlamına gelmez.
Hayat okey. Biz de eski reklamcılar olarak çok iyi anlıyoruz. Hı hı. Doğru, çok doğru.
Doğru.
E, disconnect olman lazım e, şeyden.
Doğru.
E, onu yapamıyorsan aslında dinlenemiyorsun ama şöyle benim güzel bir aile hayatım var.
Hı, maşallah.
Memnun oldum.
Hı hı.
En en iyi vakti aileyle geçiriyorum ve e, bir de e, büyük oğlum evli, iki de çocuğu var. Ben bir de
Ha,
Allah
dedeyim aynı
dedesi.
bağışlasın.
zamanda. Yani
<laughs>
<chuckles> En güzel
startupçı dede.
Ay çok iyi
E,
hobi.
ya.
<chuckles>
dolayısıyla işte torunlarla vakit geçirmek
Startupçı dedim.
Hı hı.
de güzel bir şey.
Harika.
E, o bayağı relaxing oluyor yani.
Son soru.
Ee, globaldeki bütün başarılı hikayelere ve insanlara baktığımızda bir uzay maceraları başlıyor.
Bonus.
İşte Elon Musk, Virgin'in kurucusu.
Ya ben gitmeyeceğim uzaya.
Siz roket yapmayacak mısınız?
Ee, roket moket yok o işler.
Tamam. Ee,
Yok, gitmeyi de düşünmüyorum yani.
öyle mi?
Yani yol, yolcu olarak da öyle bir denemeyi düşünmüyorum.
Tabii burada iyiyiz. Tamam.
Şey olarak, ha belki şöyle o teknoloji gelişir, ne bileyim buradan New York'a yarım saatte giden bir araç yaparlarsa tabii bilet alır <laughs> giderim de yani e, işim gücüm var şu anda.
Neden olmasın diye.
Yani ben öyle hani paraşütle atlayayım yok bilmem nereden e, zıplayayım falan.
Belki gezegenler arası bir şey getirirsiniz, belli mi olur?
Ay zaten yani yeterince riskli bir iş yapıyoruz. Riskleri daha da artırmaya çok gerek yok.
Tamam.
<laughs>
Ee, çok sağ olun. Vakit ayırdınız. Güzel de sohbet ettik. Ee, teşekkür ederiz.
Biz uyuyamamıştık birkaç gündür.
Heyecandan.
Ee, bugün uyuyacağız ama. Mutluyuz çünkü. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Sağ olun. Sizin de yolunuz açık olsun.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok sağ olun.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Kalbim çıkıyor. Ee, bir sonraki bölümde görüşürüz. Mükellef'in sunduğu Swipeline Podcast'in Nazım Salur'la bölümü bitti. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.